dört Ağustos bin dokuz yüz otuz altı Berlin'de doğan kardeşlik. Jesse Owens ve Luz Long. Berlin Olimpiyatlarında uzun atlamada madalya kovalayan Amerikalı siyahi atlet Jesse Owens, yüz metrede dünya rekoru, iki yüz metrede ise olimpiyat rekoru kırarak altın madalyaya ulaşmıştı. Uzun atlamada Owens'ın rakibi ise Hitler'in altın madalya beklediği efsanevi Alman atlet Luz Long'tu. Long, yarışma başlamadan Owens'la yakınlık kurmaya başlamış, doğal olarak bu yakınlık Hitler'in tepkisini çekmişti. Uzun atlama yarışları sırasında olimpiyat tarihine geçen görüntü, Long'un ilk iki atlayışını hatalı yapan Owens'a yol göstermesi oldu. Luz Long, havlusunu atlama çizgisinin biraz gerisine koyarak Owens'a havluya göre atlamasını önermişti. Long'un verdiği bu fikirle Owens, yarış sonucunda sekiz virgül sıfır beşlik derecesiyle Long'u geçerek altın madalyaya ulaştı. Yarış sonrası Jesse Owens'ı ilk tebrik eden de Long oldu. Yıllar sonra Long'la yaptığı kısa konuşma için Owens, "Kazandığım kupaları, madalyaları eritseniz, yirmi dört karatla kaplatsanız bile Luz Long'la olan o kısa sohbetim etmez" diyecekti. Luz Long ise Owens'la kurduğu bu diyaloğu İkinci Dünya Savaşı sırasında sürüldüğü cephede canıyla ödeyecekti. dört Ağustos bin dokuz yüz yetmiş sekiz Sara Simeoni yüksek atlamada iki metrenin üzerine çıktı. İtalyan yüksek atlamacı Sara Simeoni yüksek atlamada iki metrenin üzerine çıkan ilk kadın atlet olarak Avrupa şampiyonluğuna ulaştı. İtalya-Polonya arasındaki atletizm yarışları sırasında iki virgül sıfır bir atlayarak kadınlar dünya rekorunu kıran Simeoni'nin rekoru yirmi dokuz yıl boyunca kırılamadı. Simeoni, daha önce bin dokuz yüz yetmiş dört Avrupa Atletizm Şampiyonası'nda bronz madalya kazanmış, bin dokuz yüz yetmiş altı Montreal Olimpiyatlarında ise gümüş madalyaya uzanmıştı. dört Ağustos iki bin bir Mehmet Özdilek'ten tarihi jübile. Beşiktaş'ın unutulmaz futbolcusu ve kaptanı Şifo lakaplı Mehmet Özdilek, siyah beyazlı formayı Fatih Terim'in çalıştırdığı Milan karşısında son kez giydi. Mehmet Özdilek, jübile maçının bütün gelirini Türk Eğitim Gönüllüleri Vakfı'na bağışlayarak bir ilki gerçekleştirdi.
Karşılaşma öncesi Eğitim Gönüllüleri Vakfı çocukları ellerindeki küçük meşalelerle saha ortasında Mehmet Özdilek'in etrafında dizilerek unutulmaz bir görüntü oluşturdular. Mehmet Özdilek ikinci yarıda yerini Tümer Metin'e bırakarak yeşil sahalara görkemli bir şekilde veda etmiş oldu. dört Ağustos iki bin sekiz Motosiklet yarışçısı Craig Jones hayatını kaybetti. İngiliz motosiklet yarışçısı Craig Jones, üç Ağustos'ta yapılan Süper Sport yarışında yaptığı kaza sonrası hayatını kaybetti. Jones, yarışa ikinci sırada devam ederken motordan düştü ve arkadan gelen Andrew Pitt'in ön tekeri kafasına çarptı. Hareketsiz bedeni pistte sürüklenen Jones hastaneye götürüldü ama bir gün sonra yirmi üç yaşındaki sporcunun hayatını kaybettiği açıklandı. Craig Jones, iki bin altı yılında yirmi bir yaşındayken Superbike Şampiyonası'nda yarışma başarısı göstermiş, iki bin yedi senesinde ise Süper Sport'ta yarışıp sezonu beşinci sırada kapatmıştı. dört Ağustos iki bin on üç, İpek Öztosun triatlonda ilk madalyamızı aldı. Triatlon Avrupa Kupası İstanbul iki bin on üç kapsamında yapılan Uluslararası Triatlon Birliği Avrupa yarışında genç kızlar kategorisinde İpek Öztosun tarihi bir başarıya imza attı. yedi yüz elli metre yüzme, yirmi kilometre bisiklet ve beş kilometre koşudan sonra bir sıfır beş elli altılık bir derece elde eden genç sporcumuz ikinci olarak Türkiye'nin triatlonda uluslararası alandaki ilk madalyasını kazandı. dört Ağustos iki bin on üç Emirates Kupası'nda Galatasaray şampiyon. İngiltere'nin başkenti Londra'da düzenlenen Emirates Kupası'ndaki ikinci maçında Arsenal'i iki bir yenen Galatasaray kupanın sahibi oldu. Sarı Kırmızılılar böylece iki bin yılında UEFA Kupası finalinde yendikleri İngiliz ekibine rövanşı vermemiş oldu. Emirates Kupası'nda Galatasaray, Porto'yu da bir sıfır mağlup etmişti.